Günaydın arkadaşlar. Günaydın.
Arkadaşlar neyiniz var? Herkes çok mutsuz.
Dün sınıf arkadaşımızın babası annesine şiddet uyguladı. Polis gelip adamı tutukladı. Biz arkadaşımızın annesi için üzgünüz.
İnanmıyorum, çok üzgünüm.
Arkadaşımız çok üzgündü ve annesi hastanedeymiş. Babası onlara da şiddet uyguluyormuş. Artık bir şeyler yapmalıyız. Sürekli haberlerde kadınlara, çocuklara şiddet var. Çocuk olduğum için annem göstermiyor ama her şeyi görüyorum. Annem sürekli üzgün. Artık herkes çok üzgün. Benim babam da çok üzgün. Dün akşam çok sinirlendi ve annemle ağladılar. Odamda uyuduğumu düşünüyorlardı ama her şeyi duydum. Bir sosyal sorumluluk projesi geliştirmeliyiz. Kadınların, çocukların ve hayvanların haklarını savunmalıyız. İnsanlara bunu bir şekilde duyurmalıyız. Evet, haklısın Ali. Mahallemize konuşma yapabiliriz. Pankartlar hazırlayıp insanlara kadına, hayvana ve çocuklara şiddetin ne kadar kötü bir şey olduğunu gösterebiliriz. Evet Nesly, mahalle sakinlerini çağırırız ve bu gösteriye onlar da şahit olur. O zaman herkes bugün ailesiyle konuşsun. Yarın çalışmalara başlayalım. Anneciğim, geçen gün arkadaşımızın annesine yapılan şiddetten dolayı biz çok üzüldük. Bu yüzden arkadaşlarımızla birlikte farkındalık oluşturmak istiyoruz. Yani kadına, çocuğa ve hayvanlara karşı şiddeti engellemek adına bir gösteri düzenlemeyi planlıyoruz. Bize yardımcı olur musunuz? Ah tabii ki güzel kızım. İnsanları bilinçlendiren çok güzel bir gösteri olur. Siz çalışmalarınızı yapın. Biz veliler olarak komşularımıza haber veririz. Aferin size duyarlı çocuklarım. Arkadaşlar, ailelerimizin desteğini aldık. Şimdi kafaları çalıştırma vakti. Hadi hep birlikte pankartlarımızı oluşturalım. O zaman çalışmalar başlasın. Hey arkadaşlar, pankartlar hazır mı? Evet, her şey hazır. Sayın mahalle sakinleri, hepiniz hoş geldiniz. Burada olduğunuz ve bizi desteklediğiniz için çok mutluyuz. Öncelikle konuşmama etrafımızda çokça şahit olduğumuz kötücül davranışlardan başlamak istiyorum. Kadınlara, çocuklara ve hayvanlara yapılan şiddeti kınıyorum. Kadınlar toplumun çok önemli bir parçasıdır. Bir kere kadın annedir. Hepimizin şefkat dolu, sevgi ve neşe dolu bir annesi var, değil mi? Bizim için elinden geleni yapıyorlar. Bazen işe gidiyorlar, sabahtan akşama kadar çalışıyorlar ve akşam bize yemek pişiriyorlar. Bazen kendi annemin yaptıklarını görünce onun çok büyük bir kahraman olduğunu düşünüyorum. Bu büyük kahramanların bu şekilde şiddete uğramasına karşıyım ve karşı olmaya devam edeceğim. Ali arkadaşıma teşekkür ederim. Ben de size bugün çocuklardan bahsedeceğim. Biz çocuklar sevgiden besleniriz. Kötü düşünceleri fark etmemiz bile zaman alıyor. Dünyadaki şefkat ve mutluluğun artması için hayaller kuruyoruz. Bizim resimlerimizde dağların arasından doğan parlak bir güneş var.
Her gün büyük büyük umutlar besliyoruz. Kötü düşüncelerin ve kötülüklerin ışığımızı yok etmesine izin vermeyin. Sevginin karşılığı sevgidir. Çocuğa karşı şiddete hayır. Arkadaşım Ali ve Nesli'ye çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımızın sözlerinin yanında ben de size hayvan dostlarımız için bir şeyler söylemek istiyorum. Onlar da bizim gibi canlıdır. Onların da aile yapısı var ve yaşama istekleri var. Sessiz olmaları cansız bir nesneymiş gibi davranılması gerektiği izlenimini vermez. Lütfen hayvanları da sevelim ve onların doğaya olan katkılarını saygıyla izleyelim. Teşekkürler. Şimdi Nesli'nin annesi Sevgi teyze bize bir şarkı söyleyecek. Kadınlar, çocuklar yaşamalı. Hayvanlarla birlikte sevgi dolu. Kötülükler yok olunca güzellikler saçılır etrafa. Kadınlar, çocuklar yaşamalı. Hayvanlarla birlikte sevgi dolu. Kötülükler yok olunca güzellikler saçılır etrafa. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gösteri yaptık. Herkes çok beğendi ve bizi tebrik ettiler. Farkındalık yaratmak istedik ve bunu başardık. Siz de yorumlarda kadına, çocuğa, hayvana şiddete hayır yazın. Desteğinizi gösterin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok uykum gelmiş.